Tekrardan merhaba arkadaşlar. E, dördüncü bölümümüzde Transfer kanalımızda birlikteyiz. Dediğim gibi abone olmayanlar yaklaşık yüzde altmışmış izleyenler. Abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı, desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'nin yurt dışı transfer gündeminden bahsedeceğim bu bölümde. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Yurt içi için e, Alparslan'la büyük ihtimalle, büyük oranda anlaşıldı. E, Göztepe'den e, Sayın Başkan Mehmet Sepil'e yakın bir isimden aldığım bilgi, Alparslan'la artık kulüpler arası pazarlığın bayağı ilerlediği, oyuncuyla da zaten büyük oranda anlaşıldığı yönünde. Alparslan'la ilgilenen başka kulüpler de var. Ama e, Fenerbahçe'nin ben anlaşacağını ve anlaşmaya yakın olduğunu bilgisini aldım. Buradan da sizle bunu paylaşmış olayım arkadaşlar. Şimdi benim verdiğim özel haberim Antonio Çolak konusunda. İki gün önce Twitter'da bir e, tweet paylaşmıştım ve transferin ilerlediğini, transfer görüşmelerinin ilerlediğini ve sona yaklaşıldığını belirtmiştim. Antonio Çolak'la ilgili e, birçok gelişme var arkadaşlar. E, öncelikle oyuncudan bilmeyenler için, ilk defa izleyenler için, e, bu videoyu görenler için bir bilgi paylaşayım. otuz dokuz maçta bu sezon, bu sezon yirmi altı gol dört asist yaptı. Yani otuz dokuz maçın otuzunda gol katkısı sunmuş bir isim. otuz gole katkıda bulunmuş bir isim. Ve e, çok önemli bir istatistik. Son iki senedir çok iyi istatistik yakalıyor. Almanya'da e, birçok kulüpte forma giymiş. Ancak bir türlü bekleneni verememiş bir isim. E, yirmi altı yaşındaydı yanılmıyorsam. Ya yirmi beş ya yirmi altı yaşında. Ve e, Rijeka'da çok fazla bir patlama yaptı. Yani e, iki senede Rijeka'da tekrardan e, gündemde konuşulur bir hale geldi Antonio Çolak, onu belirteyim. E, şimdi Antonio Çolak'la ilgili Fenerbahçe'nin son aşamaya geldiğini ve kulüple pazarlıklarda e, ileri seviyeye geldiğini belirteyim arkadaşlar. Ama Antonio Çolak için şöyle bir durum var. Almanya'dan iki kulübünde, iki tane kulübün teklif yaptığını Rijeka kulübüne ve e, Rijeka'nın da aslında biraz daha pazarını yükseltmek ve iyi bir fiyata satmak için e, uğraştığını belirteyim. Yani Fenerbahçe e, işi biraz sekteye uğrarsa veya gecikmeye kalabilirse e, bu yüzden kalır. Onu belirteyim. Fenerbahçe'de medyada birçok isim duyacaksınız. Ama Emre Belözoğlu ve Erol Bulut'un, özellikle Erol Bulut'un e, Fenerbahçe'de bu sene iki veya üç scout transferi yapacağını ben düşünüyorum. Yani medyada hiç duymadığımız iki veya üç transfer olabilir. Özellikle Yunanistan'dan. E, çünkü Erol Bulut'un network'ü çok geniş bir teknik direktör. Genç olmasına rağmen e, biliyorsunuz Bakasetas, Siopis, Zavellas, Guilherme, e, Aleksic, bunları bulup getiren isimdir Erol Bulut. E, o yüzden de çok e, önemli bir network'ü var ve iyi futbolcular getireceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Gideceklerden gelecek bonservise göre e, Erol Bulut'un scout transferlerini görebiliriz. Onu da belirteyim. Antonio Çolak için dediğim gibi oyuncu tarafıyla anlaşıldı.
E, kulüple ilgili pazarlıklarda artık ilerleme kaydediliyor. Ama kulübe gelen Almanya'dan da iki kulüp iki teklif olduğu için aslında kulüp biraz daha piyasasını yükseltmeye çalışıyor. İlerleyen günlerde basından da duyarsınız diye düşünüyorum. Basın bu konuda biraz e, habersiz ama e, dediğim gibi bu tarz basının yazmadığı isimlerin iki üç transferin Fenerbahçe'nin böyle olacağını düşünüyorum. Şimdi e, Kaan Ayhan konusu çok konuşuldu. Kaan Ayhan'ın işte Galatasaray'a seç-, seçtiği Fenerbahçeli bir iş adamının, ilginç bir şekilde Fenerbahçeli bir iş adamının e, işte futbolcuyla görüştüğü ama futbolcunun Galatasaray'ı seçtiği yönünde bir medya e, paralı haberi diye e, yorumluyorum ben bunu. Çünkü Kaan Ayhan'ın çok önceden beri, yani yaklaşık bir e, iki, iki ay önce, e, iki, iki buçuk ay önce Emre Belözoğlu'nun Kaan Ayhan'la konuştuğunu ve Fenerbahçe'nin Kaan Ayhan'la olan ilgisini aktardığını e, ben biliyorum. Ve birçok kişi de biliyor. Birçok Fenerbahçe muhabiri de bunu biliyor arkadaşlar. Kaan Ayhan konusunda e, daha önce de bahsetmiştim. Schalke e, Ozan'ı satacak. Ozan'ın yerine Kaan'ı almak istiyor diye. Ve e, üç dört gün önce de yine Ozan'ın e, Schalke'nin satacağı ve Ozan'ın e, Liverpool'la ilgili teklif geldiği vesaire gibi haberler çıktı. Ozan'ı çok iyi bir paraya satacak Schalke ve Kaan Ayhan'ı istiyor. Kaan Ayhan'la ilgili görüşmelerde de bayağı ilerlemiş durumdaydı en son. E, şu an durum ne bilmiyorum. Yani e, Kaan Ayhan Schalke görüşmesiyle ilgili durum ne bilmiyorum. Babasının yaptığı açıklamayı medyada görmüşsünüzdür. E, babasının Türkiye'de oynamasını istediğini, yani bir gurbetçi olarak e, Türkiye'de forma giymesini istediğini ve Kaan'a bu konuda telkinde bulunduğunu söyleyelim arkadaşlar. Ve Türkiye'de tabii alacağı maaş da farklı ama kariyer planlaması da farklı bir yere gidebilir Türkiye'yi seçerse. Kaan Ayhan konusunda gelişmeler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, Shaqiri konusuna gelelim. Hepimizin e, merak ettiği, benim de bir taraftar olarak merak ettiğim Shaqiri konusunda son durum şu arkadaşlar. Fenerbahçe e, dediğim gibi üç milyon euro maaşını e, ödemek koşuluyla e, Liverpool'a bir kiralama teklifi yaptı. Fenerbahçe Shaqiri'nin gidip de bonservisini alamaz arkadaşlar. üç milyon euroya çıkması da Fenerbahçe için çok ekstrem bir durum. Çünkü e, bir veya iki futbolcunun gelecek sene üç milyon euro bandında maaş alacağını düşünüyorum. Onu da belirteyim. Yani çok e, o paralar artık kalmadı. Başkanın da söylediği gibi. Ve e, mali durumda Fenerbahçe başkan kendisi de söylemişti. Şu an e, takımın maaş bütçesi yetmiş iki milyon euro civarında. Biz bunu elli beş altmışa düşürmeyi planlıyoruz diye. Tabii gideceklerle birlikte çok daha düşecek bu rakam. Ama yeni gelecekler de tabii üstüne eklenecek. O yüzden de maaşta biraz daha e, daha cimri davranacak. Bütün Türk kulüpleri, sadece Fenerbahçe değil. Onu belirtelim arkadaşlar. Shaqiri ile ilgili Liverpool'un cevabını bekliyor Fenerbahçe. Liverpool'un e, öncelikleri arasında satmak olduğunu biliyorum. Ama kiralamaya da oyuncunun isteğine bağlı olarak ben razı geleceğini düşünüyorum. Bu konuda Shaqiri'nin e, Liverpool'dan ayrılmayı ne kadar istediği önemli. Liverpool'a bunu aktarması çok önemli konu. Shaqiri konusunu bu şekilde belirteyim. Eğer Liverpool kulübü olumlu olumsuz bir dönüş yaparsa mutlaka ki bunu da aktaracağız arkadaşlar. Şimdi Giuliano ile ilgili haberler yazıldı, çizildi. Giuliano ile ilgili de daha önceki e, videolarda bahsetmiştim. Giuliano konusunda e, kulübünden e, maaşını alamıyordu ve e, yaklaşık yüzde yetmiş yüzde seksen civarında bir ödemesini aldı Giuliano. Kalan ödemesini e, almak yerine menajeri dedi ki hem Arabistan'da hani e, bu konuda böyle bir futbol olarak tekrar Avrupa'ya dönelim, biraz daha göz önünde bulunalım gibi bir önerisi oldu futbolcuya. E, hem alacağımızı karşılık bırakalım hem de e, maaşımızı bırakalım, bonservisimizi alalım ve Avrupa'ya gidelim diye e, bir önerisi oldu William de Avila'nın. Şimdi e, William de Avila Başakşehir'e de Galatasaray'a da Fenerbahçe'ye de bu futbolcuyu önerdi. Giuliano'yu önerdi. Giuliano için istenilen rakam e, yıllık üç milyon euro. Yani De Avila diyor ki ben üç milyon euro net maaşa getiririm Giuliano'yu. Şimdi bu e, bir yandan bonservisiz olması bir avantaj olması dışında üç milyon euro istemesi de bir dezavantaj. Yani e, artık bu sene Türk kulüpleri ben maaş imza parası çok fazla verebileceğini düşünmüyorum. Bunun maaşına böleceklerini düşünüyorum. Ve hani imza parası da isterlerse, örnek veriyorum dört yıllık bir kontrat istedi e, ya da üç yıllık bir kontrat istedi. E, iki milyon da imza parası istedi. E, bu ne yapar? E, ortalama sekiz yüz dokuz yüz bin e, euro da ekstra maaşına bölsen yine e, iki nokta yedi milyon yapar üç yılda. Hani e, altı yapsan bir nokta sekiz yapar. altı yüz bin euro üç milyon altı yüz bin euroya gelir maaşı. Yani o yüzden bu e, Giuliano konusunun ben çok oluru olduğunu düşünmüyorum. Yani çıkar da Giuliano iki milyon euro net maaş, işte bonuslarla iki buçuk rakamına falan evet derse o zaman zaten ya Galatasaray'a gider ya Fenerbahçe'ye gider. Onu da belirteyim. Başakşehir'in herhangi bir tasarrufu yok e, Giuliano tarafı ile ilgili. Onu da buradan belirtmiş olalım. Şimdi e, Caner konusuna gelelim. E, ben daha önce de bahsetmiştim. Medyada çıkan Galatasaray haberlerinin tamamen Mert Hakan'ı e, elinden kaptıran Galatasaray'ın e, fiyat yükseltmek amaçlı araya girdiği, zaten Fenerbahçe Galatasaray'a gitmeyeceğini Caner'in e, bildiklerini ve e, fiyat yükseltip Fenerbahçe'ye bu konuda böyle bir zarar vermeyi, yani çelme takmayı e, planladıklarını, bu benim şahsi düşüncem. Aldığım bilgi de şu yönde: Fenerbahçe'de irtibata geçmiş. E, Sayın Ahmet Ercanlar da söylemişti. İki ay önce e, Batur Altıparmak'la Fenerbahçe e, temasa geçmiş. E, daha sonra temasa geçmemiş. İşte e, Galatasaray'da durumunu sordurmuş. Ama onlar da herhangi bir resmi teklif yapmamış. Caner için ulaşan hani e, ciddi bir teklif yok. E, ama Caner'in ben Fenerbahçe ile ilgili teması olduğunu e, düşünüyorum. Zaten herhalde Ahmet abi bugün de yazmış. Fenerbahçe Caner işte menajeriyle tekrardan temasa geçti. Batur Altıparmak'la. Büyük ihtimalle Fenerbahçe'ye gelecek diye. Ben Caner'in geleceğini düşünüyorum. Ben hala Gökhan konusunda bir kafamda bir e, belirsizlik var açıkçası. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Caner konusunda bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani çıkıp da Avrupa'dan iyi bir kulüp bir teklif yapmazsa Caner Türkiye'de Fenerbahçe'de forma giyer. Onu belirteyim. Şimdi Godin konusuna gelelim. Diego Godin. Ee, Godin konusunda artık sona gelindiğini belirteyim arkadaşlar. Godin konusunda ben transfer dönemi, transfer penceresi açıldıktan bir hafta on gün içinde durumun netleşeceğini düşünüyorum. Olumlu olumsuz. Godin'in önünde üç tane teklif var. Bir de Fenerbahçe'nin teklifi. En iyi şartı veren Fenerbahçe'nin teklifi. Yani mali şartlar olarak, maaş olarak ve e, diğer imkanlar olarak, sözleşme uzunluğu olarak e, en iyi teklif Fenerbahçe'de. Ve büyük, büyük ihtimalle de bu transferin olacağını düşünüyorum. E, Godin'i de bu şekilde aktarayım. Hızlı hızlı isimlerden bahsedeyim. Şimdi Diego Perotti konusuna gelelim. Diego Perotti ile Fenerbahçe e, oyuncu tarafıyla anlaştı. E, Roma tarafıyla en son temaslar vardı. E, yani Fenerbahçe Diego Perotti'yi isterse alır. Onu da belirteyim. Ama Fenerbahçe'nin sağ tarafa iyi bir futbolcu alacağı artık bu şekilde evrildi sistem. Çünkü sol tarafta Ferdi'nin performansını, son haftalarda yükselen performansını da gelecek sene düşürmemek adına Ferdi'ye rekabet edebilecek, Ferdi ile aynı seviyede veya bir tık üstüne çıkabilecek, yani Ferdi'yi zorlayabilecek bir isim alınacak sola. Yani bu genç bir isim olabilir. Potansiyel vadeden. Dediğim gibi Erol Bulut transferi olabilir. Adını hiç duymadığımız bir scout transferi olabilir arkadaşlar. Ama Erol Bulut'a güvenin ve Emre Belözoğlu'na, futbol bilgisini zaten biliyorsunuz. Emre Belözoğlu ve Erol Bulut'a güvenin. Yani scout transferi deyince o Freyler vesaire aklınıza gelmesin. Ee, daha iyi, daha potansiyelli, daha kaliteli futbolcular geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Smolov haberleri çıktı. Smolov haberlerinin bana göre çıkış e, temeli şu arkadaşlar. Ben e, biliyorsunuz Artem Dzyuba konusunda bahsetmiştim. Vedat ayrılırsa gelebilir. Onun dışında maaşını kimse karşılayamaz diye. Artem Dzyuba Zenit'te yeni sözleşme imzalamış. E, bu da bence Artem Dzyuba'nın alternatifi. Fenerbahçe'nin üç dört tane forvet alternatifi var. E, Vedat'a yedek olarak, alternatif olarak Antonio Çolak var. Smolov var. Onun dışında e, Chuba Akpom var yedek olarak. Ama Smolov, Vedat giderse Smolov birinci olabilir. Smolov seviyesinde bir forvet daha da alınabilir. Yani Smolov'la rekabet edebilecek ve e, birinci santrafor için santrafor için birbirleriyle rekabet halinde olabilecek bir transfer olarak düşünülüyor. Smolov için Fenerbahçe'ye Smolov önerildi. Fenerbahçe'nin direkt gittiği bir isim değil. Önerildi. Smolov'un iki sene önceki e, formu çok iyiydi. Çok zirvedeydi. İki senedir biraz daha düşüşte arkadaşlar. E, yani ne olur ne biter bilmiyorum ama e, Smolov konusunda da ilerleyen günlerde gelişme olabilir.
Şimdi e, Ozan, Gustavo, Vedat konusuna gelelim. Vedat için masada iki tane teklif var. Daha önce bahsetmiştim. İlk teklifi Lazio'nun on beş milyon euro teklifi diye. Fenerbahçe daha yüksek bir beklentisi var. Yani on yedi on sekiz milyonun altında satmayacak. Onun dışında Vedat için İtalya'dan bir teklif daha var. Napoli'nin bir teklifi var arkadaşlar. Napoli'nin teklifi de on altı milyon euro. Onu da belirteyim. Lazio teklifi on beş milyon euro. Napoli'nin teklifi on altı milyon euro. Vedat büyük ihtimal ayrılır. Yani iyi bir bonservis de getirir. Bence on sekiz on dokuz milyon civarı bir bonservis getirir. Vedat ayrılır. Gustavo konusu muallak. Gustavo için Fenerbahçe hem iyi bir bonservis istiyor hem de e, Gustavo'nun iyi bir maaşı var. Yani Avrupa kulüpleri e, iki Avrupa kulüpleri tarafından bakarsanız hem otuz üç, otuz dört, otuz üç yaşında yanılmıyorsam Gustavo. otuz üç yaşındaki bir futbolcu için hem dokuz milyon, sekiz dokuz milyon bonservis verip hem de yıllık üç milyon euro, iki buçuk üç milyon euro bandında bir maaş vermek Avrupa kulüpleri için çok kolay değil. O yüzden Gustavo'yu tatmin edecek, hem Gustavo'yu hem Fenerbahçe'yi tatmin edecek bir şartların, ortamın oluşmasını ben zor görüyorum. Gustavo bence kalacak takımda. Onun dışında Ozan Tufan için e, teklifler var. Ozan Tufan satılabilir. Ozan Tufan satılırsa orta sahaya çok daha farklı isimler gündeme gelecektir. Bunlardan biri Bakasetas olur. E, daha önce de bahsetmiştim. Diğeri Jadson olur. Diğeri Mensah olur. Yani birçok isim var gündeme gelebilecek. Bu şekilde e, şu anki transfer gündemimizi noktalayalım arkadaşlar. Novak'la anlaşıldı. Mert Hakan biliyorsunuz zaten anlaşıldı. Sinan Gümüş için Genoa'nın haberi bekleniliyor. Genoa'nın dönüşü bekleniliyor. Genoa, Sinan kıymetli oldu. <laughs> Öyle söyleyeyim. iki üç kulüp daha ilgileniyor Sinan'la. Yani e, ne olur ne biter bilmiyorum Sinan konusunda ama diğer konuları bu şekilde aktarmış olalım. Son bölümümüzde harcama limiti ne zaman açıklanır? Harcama limitinde Fenerbahçe'nin beklentisine. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Son bölümümüzde görüşmek üzere.